Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size arkadaşlar Sweet Bonanza Candyland'da çok güzel bir taktik göstereceğim.
Hello, how you doing? Welcome to all the new players.
Ben bu taktiği Crazy Time'da, Monopoly'de, Dreamcatcher'da çok yaptım, çok kazandım.
Yeah, this is like a good luck ritual, saying hello.
Şimdi sıra nerede? Sweet Bonanza'da.
Building a connection, becoming memorable,
bir ve ikiye katlamalı oynayacağım arkadaşlar. bir iki beşe de oynayabilirim ama şu an ben sadece bir ve iki göstereceğim size.
creating some great memories. Yeah, let's do it.
Şimdi bu oyunu niye oynuyoruz biz? Para kazanmak için.
We got one yellow.
Şuna bakar mısın?
This is the winning number, my congratulations.
on elde bir, yirmi elde bir bonusa giriyor. Bonusa girdiğinde de üç katı veriyor, beş katı veriyor.
My fabulous players, betting time is open again.
Yani o ihtimaller çok fazla. Şimdi yirmi lira bire, yirmi lira ikiye bastım.
Get ready for another round. Get ready for another spin.
Yaklaşık dört bin beş yüz T L civarı bir bakiyem vardı.
Love you too, love. Thank you.
dört bin üç yüz yetmiş beş lira.
Let's rock and roll.
Şimdi yirmi T L'den katlamaya başladım.
Yeah, memories with Octavia.
Ne yapacağım ben? Martingale yapacağım.
To keep them forever.
Ama Martingale'nin martingalesini yapacağım. Yani şimdi diyelim ki yirmi lira bastım, gelmedi.
Hey, D M N, welcome. Long time no see.
Öbür el kırk basmıyorum. altmış basıyorum. Gelmedi mi öbür el yüz kırk basıyorum.
Wow, that's a surprise. Thank you for rejoining.
Neden? İki katı yapıyorum. İlk el aldığım bahisi de üzerine ekleyip basıyorum ki kaybettiğim elin parasını da kazandığım zaman alabileyim. Taktik bu. Ne geldi abi? bir gelsin, iki gelsin, beş hiç önemi yok.
Two grapes. Congratulations to all the winners. If the life gives you grapes, you know what to do, right?
Lan be, Sweet gelecekti, gelmedi, muhabbet oldu. Gelmez. ikiden kazandık altmış lira.
Congratulations. The better open again.
Şimdi ne yapıyorum biliyor musun?
Make a good wine and drink that wine with a person, a special person.
bir numaraya altmış basıyorum, iki numaraya tekrardan yirmi basıyorum. Sıra sıra katlıyorum. Bir ona, bir ona. Yani ben buraya beşi de ekleyebilirim.
Yeah, you got a special
Hatta şöyle yapayım, beşi de ekleyeyim dedim, saniyemiz doldu. beşi de ekleyebilirim.
spinning the wheel.
ondan mesela. Ee, ikinciye yirmi yapabilirim. Çünkü niye beş x?
What do I want from you?
Şimdi bu sefer de biri katladım.
Oh, of course, your love.
bir numara geldiğinde az önce bir numaradan kaybettiğim parayı da kazanmış oluyorum.
Yes, give me some love.
Bu sefer öbür el ikiyi katlayacağım.
Give me some kisses.
iki, üç x verdiği için ikiye altmış yapmama gerek yok.
Send me some hugs, some uh, emojis.
kırk yapsam da olur. Şimdi bakalım. Bonus bekleyenlere geçmiş olsun vallahi. Hadi lan kendi drop diyorlar, geçiyor. Hadi lan sugar bob diyorlar, geçiyor. beş de atmaz bu. Ne atar? iki atsın, sıkıntı yok.
For this round, we got two grapes.
bir iki bizim için fark etmez.
Congratulations to all the winners.
Şimdi
And the better open again. Purple grapes or green grapes?
tekrarla diyorum. iki katı diyorum. yirmi daha koyuyorum.
Let's spin the wheel again.
Bunu buraya
Come Come on.
ikiye bu el oynamayayım. Evet.
Well, you know that we need to be camera friendly.
Şimdi bir numarayı katlamaya başladık.
I would love to answer to all your <laughs> questions, but don't forget,
Reisler. Bir numarayı katlamaya başladık. İki numaradan zaten karımızı ettik. Aldık oradan. Şimdi bire döndüm.
we need to keep it camera friendly.
yirmi bastım gelmedi. altmış bastım gelmedi. yüz kırk bastım. Geldiği takdirde gelmeyen iki elin parasını da almış oldum.
Okay, we need a close-up on the wheel.
Yani el başı yirmi lira bunlara haraç kesiyorum.
We need to get a bonus game.
Ne zamana kadar bir gelmeyeceksin? Her taraf bir dolu. Hadi bakalım. Demet Akalın. Şimdi Sweet Spins'e doğru gidiyor. Yanındaki bire girecek. Bak şimdi izleyin.
Come on, Sweet Spins, come on.
Bak. Hop lan be dediler.
Wow, we were so close.
Kim kazandı? Biz kazandık. Bonus oynarsan beklersin.
Almost. We got one yellow for this round.
Gördünüz mü? Gelsin.
Congratulations, the better open again.
Gönder.
We were so close to get those sweet spins.
Tekrardan bir, iki ve beşe de on bastım.
Let's continue with another round, another spin.
Katlamaya başlıyorum. Bu nedir biliyor musun?
Hopefully this time we will get a...
Taktiktir abi. Taktiktir. Şimdi bazı arkadaşlar var, muhalefet oluyorlar. Diyorlar ki ya kardeşim işte yirmi el üst üste bonus geldiğini gördüm.
Okay, hopefully right now.
Ya nerede gördün reis?
Believe me, I can understand your feelings.
Bana da gösterir misin onu? Bir video çek biz de görelim. bir var, iki var, beş var. Bunlardan biri gelecek.
Oh, look at that great spin.
Bu bonusa sokmuyor abi. Hadi bir el soktu, ikinci el soktu, üçüncü el sokması mucize. Birden, ikiden, beşten parayı götüreceğim.
Fast, furious, 'cause we need to catch a bonus game.
Bu oyunda bonus çok zor geliyor. Var ya resmen nimet. Gireceksin, günde on dakika oynayacaksın, fişi çekeceksin, alacaksın üç yüz beş yüz. Kasana göre üç bin beş bin ne kadar müsaitsen işine gücüne bakacaksın. Ne gelecek şimdi? Ya beş gelir ya bir gelir. bir geldi. Gelsin.
For this round, we got one yellow.
Şimdi birden aldık. Şimdi ikiye kırk basacağım.
Congratulations to all the winners. The better open again. Well, I can teach you what to do with the bananas.
beşe yirmi bastım. bire de tekrardan yirmi T L M bastım, bekliyorum.
I can teach you how to make banana split at home. Yeah, it's easy.
Size göstermek adına böyle yapıyorum.
We need the bananas.
Şimdi iki geldiği zaman ikiyi bırakacağım. beş geldiği zaman beşi bırakacağım.
And also we need three types of ice cream.
Anlatabildim mi? Ee, bunu tek sayıya da yapabilirsiniz.
Yummy ice cream.
Ama bir ve ikiye yapma en mantıklısı.
And of course, topping, some toppings.
bir ve ikiye oynayıp durun arkadaşlar. Girin on beş yirmi dakika oynayın.
And that's it.
Kasanızın yüzde onunu çok rahat katlarsınız.
Banana split, a yummy dessert.
yüzde beşini katlayın.
Come on. Which one is your favorite, uh,
Yani on bin lirayla girdin. on dakikada burada çok rahat bin lira kazanırsın.
ice cream flavor?
elliden girsen. Çok rahat.
Maybe vanilla, dark chocolate, <gasps> strawberries.
Kimse kimseye vermez.
Oh, yes. I love strawberries.
Kendi drop'un oraya doğru gider. Ne geldin abi? Ya bir gelir ya iki.
Let's see now where the flavor The stuff.
iki attı.
Oh, we got two grapes.
Şimdi ikiden katlamıştık. ikiyi aldık. Şimdi bire altmış, ikiyi bıraktık.
Congratulations, the bets are open again. Yes, Vance, as you can see on my body, eating is like a favorite hobby.
bir numaraya altmış, beş numaraya da tekrardan yirmi lira. Hiç katlamaya gerek yok.
I love to eat.
altı x veriyor zaten. yüz yirmi alacağız gelirse.
Let's spin the wheel.
Toplamda beş numaraya altmış T L basmış olduk.
Cooking and baking
Sıkıntı yok. elli T L pardon. elli lira basmış olduk. Gelirse yüz yirmi alacak, alacağız.
are my favorite hobbies.
yetmiş lira her türlü kar. Yavaş yavaş katlayın ki kasanız dayansın. Her el iki katı yapıp ölümünü oynarsanız kasa gider.
Yes, I can cook something for you, something delicious,
Burada işte Martingale'nin Martingale'si taktiği söz konusu.
something traditional from Romania.
Bu taktik de günlük kazanç net. Ama sürekli oynamayın. üç saat boyunca oynarsanız illaki kaybedersiniz.
There are so many delicious dishes you should try.
Yani bunu da söyleyeyim. yedi sekiz kere üst üste beş gelir.
Something made by Octavia.
bir iki oynuyorsundur, duman eder. on dakika oynayacaksın, çıkacaksın. Bu kadar.
Okay, we got two grapes. Congratulations to all the winners.
iki geldi. No problem, no sıkıntı.
The bets are open again.
Daha çok kazanırım. Tekrarla. iki katı yirmi lira daha bastım mı bile beklerim.
Ladies and gentlemen, you are welcome to place the bet on your favorite numbers, on your favorite bonus games. Just do it. It's time to spin the wheel. Hurry up. They are closing soon.
Crazy Time, Monopoly, yani bunlarda on da var.
Hey, Malek. Well, Noah will be here.
Yani on, on da var.
He's uh, my partner tonight.
Yani burada bir iki beş ağırlıklı mantıklı bir şekilde oynarsanız
Coffee?
her gün buradan para kazanabilirsiniz.
Did somebody say coffee? I'm in.
yüzde yüz kesin demiyorum ama yüzde doksan beş kazanırsınız. Kaybetme şansınızı minimize ediyoruz şu an.
Cafe, latte, or maybe a cappuccino. Mm, yeah, that sounds perfect.
Herhalde bonus gelecek.
It's a bubble. Yes, it's a bubble surprise.
Ya arada bir de gelsin. Bu neydi? Yanımda da sevdiğim bir arkadaşım var. Bu, ben genelde bir iki beş oynadığım için bunu bilmiyorum.
Oh, la la. I'm so happy.
Bu bonus.
A bubble surprise.
Evet bonus. Evet.
Just for you, my beloved players, 'cause you deserve all the best.
Arada bir de gir, girsin reis bonusa yani şimdi.
And now you deserve to get a big win. I wish you all the best.
Bak şimdi bonusa girdi.
Congratulations to all the winners. Oh, it's a bonus game. Oh, yeah.
Bir şeyler oldu burada.
That's a candy drop.
Renk mi seçeceğiz? Biz seçebiliyoruz mu?
Follow me to the candy shop.
Biz seçemiyormuşuz.
Oh, no, to the candy drop.
Niye? Çünkü biz oynamadık.
Let's do it. Select your favorite candy, blue, red, or yellow. It's time to get rich. It's time to become memorable, rich, famous.
Manita da güzelmiş ha bu arada arkadaşlar.
Come on. We can do it together like best team.
Evet ablam. Ne yapacaksın şimdi burada?
Me, you, and the big wins. That's a trio. That's a perfect trio. Let's start with the blue candy. Well, if your candy will pass through those purple boxes, you will get it.
Artı beş. X vermedi. Bak bak bak.
You will get it. The one thousand X.
Artı beş.
Let's see now the red candy.
yirmi x verdi. yirmi iki x bak.
Okay, red candy.
Bonusa giriyorsun, aldığın paraya bak. yirmi iki x.
We were close to hit those purple boxes. Let's see now the yellow candy.
dokuz x.
Okay, okay, just collect as many multipliers as you can.
Düşün, bonus kovalıyorsun. Aldığın x'lere bak. Resmen
The biggest. Come on.
yani enteresan.
And the last roll, that was all. Congratulations, ladies and gentlemen.
on beş x.
Let's go back to the main game.
Yani yüz liradan kovalasan bunu bir buçuk milyon alacaksın.
Let's go back to our masterpiece, the sweet wheel.
Bekle ki on elde bir gelsin.
The better open again. Shall we continue?
Hemen tekrarla diyoruz. İki katı diyoruz.
Oh yeah, let's do it. Let's proceed with the spinning now, 'cause we need to catch another bonus game.
beş elli basalım. Evet.
Share with us the multipliers. Who won the race? Blue team, red team, or the yellow team? I'm so curious.
yirmi bastık gelmedi. altmış bastık gelmedi. yüz yirmi bastık. yüz kırk bastık, özür diliyorum.
What a big bonus.
Gelmedi.
Oh, I'm happy for you, A A S.
üç yüz bastık. Ne zamana kadar bir atmayacaksın? Ne zamana kadar? İlla ki atacak. Hele bir de bonus atmış ki sanki çok büyük bir şey vermiş gibi. Tıp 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 şimdi bir numaraya başlayacak getirmeye.
Yeah, sure. That was good. Let's continue. <laughs> Your wife? Oh, that's so cute. I'm gonna take it like a compliment.
Bir daha bonus geldi. Aynen öyle vallahi, bir daha bonus geldi.
Another one. Oh, yes. Oops, I did it again.
Kayıp mı edeceğiz acaba biz bu kasamızı?
Ooh. Is that another one?
Etmeyeceğiz. Etmeyeceğiz arkadaşlar.
Is that a bubble surprise indeed? Ha! Gotcha! Let's do it.
Az önce dokuz x verdi, on beş x verdi, yirmi x verdi.
Let's go. Shuffle, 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 shuffle.
on getir.
Ooh, congratulations. Ladies and gentlemen, you just got a blue candy.
Ne oluyor yani beş gelince? beş x.
It means you just got a five X. Compliments to all the winners. Guess what? Betting time is open again.
Aa, beş x verdi, bonusa sokmadı, bakar mısın?
It's time to get the third bonus game in a row.
Abo, mevzuya bak. Mevzuya bak.
Wow. We can make it. Allow me now to proceed with the spinning.
Fazla bastık ama olsun, önemli değil. Bakar mısın? Bonusa girdi, beş x verdi.
Love you too.
Lan şimdi burada beş gelse zaten biz beş x alacağız.
Oh yes, love is in the air.
Resmen rezalet.
On Sweet Bonanza Candyland.
Aman ha aman, bonuslarla oynamayın. Sakın. üç yüz bastık, altı yüz yirmi basacaktık. Elimiz yedi yüze gitti. Vardır bunlara bir kısmet diyoruz.
Again, of course, we can do it. Again, sweet.
Şu biri at artık bebeğim.
Okay, all eyes on the wheel now.
Candy Crush'ın yanındaki bire girecek. ikiye girdi.
We got two grapes.
Acaba kasa eriyor mu? Erimez. Atacak bu biri.
Congratulations. And uh, the better open again.
Tekrarla iki katı.
Ladies and gentlemen, you are welcome to place a bet right now, right here on Sweet Bonanza Candyland, your favorite game show, right?
elli daha koyalım. Nasıl yani?
Spinning the wheel.
Bak. bir K en fazla basabiliyorum zannettim.
Oh, come on, sweet sugar.
Orada yazmıyordu.
That was decent.
Fazla basmış olduk. Önemli değil. Vallahi bu el gelmezse var ya sıkıntı.
Well, I think this is going to be my last round.
Direkt kumara düşerim.
But you know, I'll be back soon. Don't worry.
Şimdi bu el gelecek.
<laughs> Till then, no, I will be here to entertain you in the next session.
Bak şimdi gelsin bir şey diyeceğim. İyi izleyin şimdi. beş numaraya iki yüz basmıştı değil mi? yedi yüz gibi gördüm yani.
Okay. We got
Aa bakar mısın?
two grapes.
iki geldi. Yine kaybettik. Kazansaydık yorum, bazı arkadaşlar yorum atacaktı.
Congratulations. And ladies and gentlemen, Noah is here.
Diyecekti ki aha görüyor musun? Çocuk geldi.
See you soon.
Thank you. I don't know how she can stand me anymore.
Gelmeseydi kasa bitiyordu diyeceksiniz değil mi? Al abi.
I am, I know, I'm something else. Betting times are once again, go spin the wheel, ladies and gentlemen.
Gelmeseydi doğru söylüyorsun. Kasa bitiyor yani.
When you leave, please. I just came in.
Gelmeseydi, şimdi az önce biri gelseydi diyecektiniz ki bir el daha gelmeseydi kasa bitmişti.
Betting times are, I literally just stepped foot in here.
Böyle taktik mi olur? Abi oluyor, her zaman işlemiyor yani. Yapacak bir şey yok. Her zaman işlemiyor.
Off she goes, ladies and gentlemen. No more bets. Best of luck to you, ladies and gentlemen. Best of luck to you.
İşlemediği zaman ne olacak?
Oh, hello, Yashua.
Kumara düşeceğim böyle işte. Demoralize olacaksın bir anda.
Welcome back, my friend, or should I sell, should I say myself?
Demek ki değişik bir anına denk geldik oyunun.
If we are to take my theory uh, in serious ways.
Biraz frene basın da sweet spin gelsin. Şimdi bir atara oynamadık ya.
Oh, yeah. It's a beautiful night.
Hmm. Var ya bunlar çok tehlikeli.
Oh, yeah. It's a beautiful night.
Harbi çok tehlikeliler. Gerçekten.
One banana, ladies and gentlemen, is the winning number. Congratulations to all the winners.
Çok tehlikeliler.
The bets are up once again. Let's go for another spin.
Yine mi bir atacak?
Oh. Hello.
Bence yine bir atacak.
Bowling. Hi. Betting time's up once again. Go spin the wheel, ladies and gentlemen. I mean,
Yetersiz bakiye dedi.
<sighs> betting time is closed. All I can say is, um, you know, in life, um, no best, best of luck to you.
Gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Demek ki
You choose how you want to make your path, you know, and what are your values and what are your, um, whatnots or who knows or, you Yeah.
kayıp da oluyor bu arada arkadaşlar. Bu videoyu paylaşacağım yani. yüzde yüz kesin taktik, kesin kazanç diye bir şey yok zaten. Eşref saatine denk gelemedik. Sweet Bonanza'nın.
I understand. Oh, I understand. I understand.
Bence bir atacak yani.
All right, ladies and gentlemen, uh, the bets are open uh, after this one.
Atması lazım.
Oh, we almost got a candy drop, ladies and gentlemen.
Yine iki attı.
We're having a two of grapes as the winning number.
Kaybettik.
Congratulations to the winners. The bets are open once again.
Olabilir.
Let's run.
Ama inat ettim. Yarınki videomu izleyin. Gerçekten
Oh, come on. I really thought we were going to get that one.
bu kıyafetine soktuğum uğursuz geldi.
All right. So, exactly.
Yapacak bir şey yok.
Betting sounds up once again, we'll spin the wheel.
Yarın kazanırız.
Exactly. The same, but like, I
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.